Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle yeni bir kapsül açılımı yapıyoruz. 90 liraya dün çıkardım, onu da söyleyeyim. Yani bugün ondan sonraki gün oluyor. Fakat siz bunu ne zaman izlerseniz onu bilemiyorum. Onun için üzgünüm hepinizden, özür diliyorum hepinizden. Bugün 8 tane kapsül açıyoruz. Yani ben açmıyorum, kardeşim açıyor. Bunlar kardeşimin. Kardeşimin yarın değil, pazar günü doğum günü. Bugün cuma. Saat 10, 15. Ve dünkü sistemle açalım diyoruz. Bu sefer rezerve gruplarında yapalım. Biliyorsunuz bize güzel her şey rezerve gruplarından geldi. Ben oynayacağım. 2 kill aldıktan sonra, yani bir oyun içerisinde, yani hiç ölmeden 2 kill aldığımda kardeşim açacak kutuyu. Ve son ikisinde de kardeşime vereceğim. Kardeşim oynayacak. Son iki kutuda. Kutuda. Kutu. Arkadaşlar şimdi siz bana sordunuz kapsül daha mı karlıdır diye. <coughs> Yani birkaç kişi sordu daha doğrusu. Hemen cevaplamak istiyorum. Arkadaşlar kapsül daha karlı. Ne anlamda daha karlı diye soracaksınız. Abi sizin normal kasadan kar etme ihtimaliniz yüzde ne kadar? Gözünüzü seveyim. %5 mi? %10 mu? Ne kadar? Ne kadar? Bana söyleyin ya. Gözünüzü seveyim. Yani şu anda baktayız. Çıkıp girmemiz lazım. Ama iki tane adam öldüreceğim. Daha sonra çıkıp girerim zaten. Hocam sakin. Oo, hep etrafını taradı. Tek tek sık. Kalaşnikov. Tamam hocam. Açıyoruz bir tane. İlyas buyur. Aç hadi.
Açıyorum.
Ve hadi hadi. Ölmeyeyim. Ula İlyas sendeki bal. Aha bak bu güzel para ediyor. 4 lira, 4,5 lira mı ne ediyor? Nice shot. Güzel bir şey yani. O mavilerin arasındaki en iyisi bence. Bir kasa açtı ve şunu çıkardı. Çıkartma iyi atış. Neyse ya, hiç çıkmamıza gerek yok. Sadece map gözükmüyor. Silahlar biraz daha solda. Saçma sapan bir bakta kaldık. Onun dışında her şeyi ben çıkıp gireyim. Tam geri döndüm gençler ama bu sefer ne yazık ki abi buranın rengi benim hiç hoşuma gitmiyor ya. Daha doğrusu alışamıyorum buranın rengine. Oha hocam, taraya taraya çıktın ya. Ayıp ya.
1. 2. Artık öldüğümüz zaman açıyoruz. Ama öldüğümüz zaman. 3. 4 tane öldürürsem 2 tane açıyoruz. Ölmedi mi ya? Tamam, öldü. 4 oldu. 2 tane açıyoruz. Ya da açmayalım ya. Uzasın biraz video. Çünkü çok kısa oluyor. Bir tane açacağız ama öleyim ondan sonra. Tamam, öldüm. Şimdi açıyoruz bir tane. Tabii kardeşim açıyor. Buyur kardeşim. İstiyorsan ilk anahtarla başla.
Hı?
Anahtarla başla istiyorsan. Hadi bakalım.
Bu ne?
Hadi bakalım, kolay gelsin. Bu da güzel para ediyordu yanlış hatırlamıyorsam ya. Bakalım ne kadar ediyor. Bu arada bu 3.22 ediyor. İyi atış. Bonusu. Bizi bıçaklamadan önce adamlar öldürsek 3.50. Tamam, bu da güzel, gayet güzel fiyat ediyor. Oo, Scar alırım bir dal.
Bak veriyorum
2. Tamam, şimdiden açıyoruz bir tane. Evet, tamam, açalım bir tane hemen.
Bak.
Al aç. Ben mi açayım? Tamam. Ben bunu seçiyorum. Ve gidelim. Gidelim gidelim. Aa, çok yakın geçti ya. Bunlar ucuz İlyas. Hiç, hiç sevinme.
Gördüm.
Bunlar baya kötü ya. İlyas da benim iyi bir takipçim. Her attığım videoyu ilk yarım saat içerisinde izliyor. Ben de kırmayayım dedim. Evime davet ettim. Doğum günü bir de. Nasıl olsa. Niye olmasın dedim. Ve şu anda yanımda. O neydi kız? Evet, 2 olmuş. Tamam. Gene açıyoruz. 3 oldu. Neremden çıktı o adam?
Hadi bakalım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Ah abi yeter ya. 3 kill mi oldu? Gene mi açıyorum bir tane?
Hmm. Yok.
Ben çok mu iyi oynuyorum bu el ya? Ya da bana mı çok ezik adamlar denk?
Hepsi
Uuu, ne HS attı be. Tamamdır.
bir şeyler yapıyoruz.
Hadi İlyas. Göreyim senin şansını. Hadi. Hadi. Hadi koçum. Hadi koçum.
Ya ha.
Hadi. Hadi mor en azından mor ya.
Allah aşkına ya.
Neyse iyi atış geldi ya. Of ama çok kötü ya. Üzüyor ya.
Hepsi mavi.
Oha. Neyse biraz o zaman AWP takılalım.
Ya.
Biliyorsunuz bu zaten büyük bir map. Vurmuşum ama öldürememişim. Eğer AWP ile adamı kesersem iki tane adam şu andaki elde, o zaman güzel bir şey çıkacak hissediyorum. Ama tabii öldürürsem. Bu nasıl oldu? Alışık değilim ki şu bıçağa ya. Ha bu bir. Ya hocam. Çekiyorsunuz otoyu, çekiyorsunuz otoyu. Peki P90 veriyorsan biz de P90 oynarız. Kardeş sen çok yanlış silahla yanlış yerdesin ya. Ben bu map'i küçüklükten biliyorum. Aztek değil mi bu map? Harbi küçüklükten biliyorum ya. CS 1.5'te falan vardı bu map.
2. Açıyoruz artık.
Arkanda birisi var.
Bir tane ben açıyorum artık. Dayanamayacağım çünkü. Abi niye? Bir tane mor çıkmıyor. Niye bir tane mor çıkmıyor ya? Ha bir tane çıksın ya. Bir tane, bir tane, bir tane ya.
Çok güzel diye.
Bir tane ya. Neyse Cluj'a hoş geldiniz. Gene para ediyor da. Hocam sen nasıl öldüreceğim beni? Ona nasıl öldüreceğim dedim de adam bayağı güzel bir öldürdü yani. Çok adam var şu anda. Ya tabii oto AWP ile bırak yani. Bırak da olsun. Biz de şunu alıp öldürebiliriz şimdi milleti. Bak şimdi kaç kişi öldürürüm bir elde. İzle izle. İzle de ibret al. Abi gözleri kamaştırıyor bu ya. Ne diyor? Hakan mı? Hakan kim? Hakan diye bir başarı kazandı. Hocam sen de iyi vuruyorsun ha. Daha önce hiç karşılaşmadık ama sanırım adam. Gel lan gel, neredesin? P250 ile alırım seni. Hocam sen de yettin be. Bakın bakın şimdi free win'ler nasıl geliyor. Free kill'ler nasıl geliyor. Bak şimdi. Şu. Ya yok artık ya. Benim azılı düşmanım mı? Ne demek o ya? O ne demek ya? Al işte ya. Benim adamımı da aldı. 4. Allah. Deminki ellerin şeyini alıyoruz ha.
Tamam, hemen yeni şey gelmeden bir tane daha aç. Neyse, hatta şimdi açalım ikisini de.
Ben ne oynamadım?
<laughs> Hayır, hayır, 6 lira, 6 lira mı 7 lira mı ne?
Gel lan.
<laughs> Kusura bakma ama.
Ne? Vallahi ama. En sondaydı ya.
Vallahi vallahi öyle. Tamam, kusura, şimdi sonuncusunu da ben açıyorum. Aha, böyle yapıyorum.
Ya evet.
Bakalım ne gelmiş. Hazır mıyız? Bakıyoruz. Aha, mor.
Oo. Ne kadar ediyor?
Nice. Nice hocam. Tamam, bu hatırladığım kadarıyla 7 lira mı ne ediyordu? Çok fazla bir şey etmemesi lazım. Hatta dünkü videomda söylemiştim sanırım.
Ben de bak onu istemiştim ben ya. Güzel değil mi lan para? İyi para değil.
Aa, kullanırsın.
Ne güzel değil para.
Kullanırsın oğlum, güzel ya. Niye öyle diyorsun?
Bak bak.
Niye eziyorsun ki şimdi?
5 lira bak bak.
Niye eziyorsun ki şimdi? Bak. Bak. Şu andaki satış fiyatı 5.60 mı ne yani? Bak 6 lira 53 kuruş. Bak bu bile belki daha yok. Daha pahalı olmaz da 3.41 3.48'den. Yani az bir şey zarar işte. Gördüğünüz gibi gençler. Yani kapsül açmak o kadar şey yani şeydeki kadar fazla zarar yapmaz. Normal kutulardaki kadar fazla zarar yapmaz gençler yani. Sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Bugün şuradan sonrasını kazandık. Şuradan. Şuradan sanırım.
Hı?
2, 6, 7, 8.
Buradan buradan. Bak buradan.
Yok yok, şuradan işte. 8 tane.
Doğru doğru.
Bunları kazandık arkadaşlar. Şu güzel yani, bence bu kadar ucuz olmaması lazım ya. Ki bu kadar az çıkan bir çıkartmaya göre bence bayağı bir ucuz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.